Ben Mudurnu Ziraat Odası Başkanı Selim Özer. Öncelikle bu seçimin Mudurnu tarımına kazandıracağı şeylerin sizler için faydalarının neler olacağını sizler bizden daha iyi biliyorsunuz. Ama yapılması gereken şeyler var. Ziraat Odası ne iş yapar? Genelde çiftçilerin sorduğu en önemli sorulardan bir tanesi budur. Ziraat odaları aslında devletin aracı kurumudur. Yani bir resmi kurumdur. Yıllardan beri Tarım İl Müdürlüğü ile resmi kurumlar arasındaki diyalog kapısıdır. Bir toprak mahsulleri ofisinin getirilmesinde, çiftçi belgelerinin hazırlanmasında, Ç K S belgelerinin düzenlenmesinde aracılığı yapan kurum Ziraat Odası'dır. Yani sizin en öncelikle Tarım İl Müdürlüğü'ne gitmeden önceki kapınız Ziraat Odası'dır. Ben bu durumda eski başkanımız Hilmi amcamızı rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun diliyorum. Şimdi yeni bir sisteme geçtik. Bu sistem şu: E-Devlet üzerinden artık Ç K S kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz. Yani bu iki bin yirmi iki yılının dokuzuncu ayında başladı. Bu konuda gerçekten çiftçi otuz bir Mart itibariyle destekler. Mesela e, Şubat'ın sonunda hesaplarınıza otomatikmen T C kimlik numaralarınıza yatırılıyordu. Bu da kaldırıldı. Şu anda mazot gübre destekleri
Şansınızı Sayın delegelerim, saygıdeğer başkan arkadaşlarım. Ben Karamurat Köyü delegesiyim. Bu dönem üçüncü dönem delegesiyim. Herkese hayırlı olmasını diliyorum. Ama ben iki çift şey söylemek istiyorum. Burada seçim yapıyoruz. Seçimde hepimiz bir aradayız. Ama dört yıl arayla hiç kimse kimseyi görüşemiyoruz. Ee, sorunlarımızı sadece bir başkanımız oluyor odamızda. Sadece onu görüp geçebiliyoruz. Benim şöyle bir şeyim var. Ee, yıllık olaraktan belediyelerde, kooperatiflerde, şeylerde yıllık bütçe görüşmelerimiz falan oluyor. Bizim de böyle bir yıllık olaraktan bir sefere mahsus aynı bu topluluğu bir arada buluşsak olmaz mı? Ben bunu sizlere teklif ediyorum yani. Fare ve köstebek bütün araziyi mahvetti yani. Bununla böyle mücadelede bir şeyimiz olursa çok iyi olur. Seçimimiz hepimiz için hayırlara vesile olmasın.
Ziraat Odası aslında çiftçinin ürettiği her şeyi satın alan, her şeyi yapan, onun satışında aracılık eden, çiftçinin her türlü işini kolaylaştırıp çiftçinin sadece üretim aşamasındaki işine yoğunlaşmasını sağlayan bir aracı kurum, devletle olan ilişkilerini yöneten bir kurum olarak düşünüyorum. Ben Ziraat Odası'nın ne işe
Mikrofon.
Biraz yanaştıralım. Buyurun.
Ziraat odası ne işe yarar diye kabaca bir görüş, görüş kesinlikle ben kabul etmiyorum. Ziraat odasının aslında çok işe yaradığına inanıyorum ve e, şimdi Ziraat Odası çiftçinin ürettiği bir ürünü alıp ambalajlayıp pazarlayıp satsa piyasadaki insanlar bizim ürettiğimiz ürünleri daha ucuza tüketse, biz yem fabrikalarına veya çiftçinin girdilerini direkt yem fabrikaları üreticilerden alsak, gübredir, e, ne bileyim yemdir, çiftçinin tüm girdilerini daha ucuz olarak çiftçiye sağlasa ziraat odaları, herkes işine daha iyi odaklaşacak. Şimdi ben yazın tohum ekeceğim, gübre alacağım, mecbur alacağım, fiyatı ne olursa olsun ama bazen de ya eke koyan oğlu gibi bir şey izliyoruz. Aslında çiftçilik bu olmamalı. Çiftçi tabiatla mücadele ediyor, yonca biçiyoruz, kurutamıyoruz, çeviriyoruz, tabiatla mücadele ediyoruz. Bir de ürettiğimiz ürünlerin girdilerinin temininde, pazarlanmasında da sorunlar yaşıyoruz. Hayvan borsasını anlatayım, gördüğüm güzelliklerini anlatayım. Büyükbaş hayvan üreticileri o zaman borsada alışveriş yapıyorlar. Borsada sadece üreticiler ve satın alan kişiler borsada işlem yapabiliyor. O günkü hayvanın bedeli ne? Diyelim ki o günkü hayvan on liraya satılıyor. on lira rayiç bedel. Spiker konuşuyor. Bugünkü hayvan üreticisi işte Arif Asma'dır, kilosu üç yüz elli kilodur, satış bedeli kilosu on liradır. Borsada hayvan geçiyor, sat, satıcılar o gün eğer alıcı azsa fiyat düşük kalıyor. Bu sefer satıcı malını satmıyor, borsadan çekiyor. Otomatikman fiyat yükseliyor. Ertesi hafta tekrar malını getiriyor. Veya o gün alıcı çoksa, piyasada da hayvan azsa bu sefer otomatikman fiyatlar yükseliyor, bu sefer alıcılar almıyor. Yani otomatikman bir denge orada unsuru oluşturuluyor. Biz ürettiğimiz ürünlere olsun, satmakta sorun yaşamak istemiyoruz. Hep bunun da Ziraat Odası'nın aracılık etmesini istiyorum. iki bin iki yılında Bulanık Köyü'ne kooperatif kurdum ben. sekiz yıl başkanlığını yaptım. Buradaki dört tane kooperatifle beraber kurulduk. Devletten binlerce lira teşvik aldık. Fakat yürütemedik. Onun için ben yönetim aşamalarından hep uzak durmaya başladım. Çünkü her işim benim sadece üretmek. Benim üretmenin yanında pazarlamaya, girdi tedariğine de zaman harcamak istemiyorum.
Teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın.
Şimdi, yok, şimdi şöyle bir durumumuz var. Şimdi Ziraat Odaları Birliği bir birlik. Şimdi Türkiye'de Avrupa Birliği uyum yasaları gereği bir bölünme olmuş. Mesela Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği, Manda Yetiştiricileri Birliği, işte Damızlık Birliği. Şimdi Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi çiftçi kuruluşlarının en büyük çıtası ziraat odaları. Ama birlikler dağıtılarak çiftçiler böyle sanki parçalanmış gibi bir görüntü var. Şimdi ziraat odalarında bir sıkıntı var. Ziraat odaları ilaç satışı yapabilmesi için Belge gerekiyor. Mesela bir ziraat mühendisi zorunluluğu var ve çok büyük bir ağır yükümlülüğü var. O yüzden ziraat odalarının pazarlama konusunda ciddi sıkıntılar var. Yani özel bir iştirak, bir şirket bulması gerekiyor ve buna da hiçbir ziraat odası şu ana kadar yanaşmadı.
Ben Salih Şener. Mudurnu doğumluyum. Sayın çok değerli Ziraat Odamızın delege ve üyeleri. Mensubu olduğum odanın bir üyesi olarak oda başkanlığına adaylığımı, adaylığımı koymuş bulunmaktayım. Ziraat ve tarımın tam içindeyim. Büyükbaş hayvancılık, tarım ve kanatlı hayvancılık ile uğraşmak, uğraştığım için üyelerimizin üretimdeki zorluğunu bilirim. İlçemiz ülke genelinde büyükbaş hayvan sayısı olarak nüfus oranına göre en üst düzeyde bulunmaktadır. Vizyonumuz üreticilerimizin festival ve seminerlere katılımını sağlayıp daha iyi bir şekilde ilişkilendirmek. İlçemizdeki odamıza ait olan binalarımızı değerlendirmek, yararlı bir şekilde kullanımlarını sağlamak. Üreticilerimizin ihtiyacı olan sertifikalı tohumları, tohumlukları sağlamak, un, yem, ilaç, zirai malzeme reyonunu açmak. Hasat zamanı Tarım Mahsulleri Ofisi'nin, hizmet, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hizmetini ilçemize getirmek. T M O'ya ürünlerimizin teslimini kolaylaştırmak. Gerekli kamu kurum ve kuruluşlarının ile koordinalı çalışmak. İlçemizin menfaatlerini en üst düzeyde değerlendirmek. Hiç kimseye verilmiş özel bir vaadim yok. Amacım ilçemizin çiftçisine yardımcı olmak. İlçemiz, ülkemizde yaşanan depremde ölenlere rahmet, yaralılara acil şifalar, depremzedelerimize sabırlar diliyorum. Yüce Mevlam böyle bir afeti bir daha göstermesin. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Kıymetli temsilcileri, basınımızın güzide mensupları, sivil toplum örgütlerinin başkanları, Bolu Merkez Ziraat Odası ve diğer ilçe başkanlarımız ile yönetim kurulu üyeleri ve sekreter arkadaşlar. Genel kurulumuzu oluşturan siz delege arkadaşlarım, hepinize hoş geldiniz der, sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
İlçemizde faaliyetini devam ettiren Ziraat Odası yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış dört tarihinde kurulmuştur. Kuruluşundan bugüne yaklaşık elli dokuz yıldır siz değerli çiftçilerimize hizmet etmektedir. Bu zaman içerisinde Oda Meclisi'ni oluşturan delegelerin güzel hizmetleri olmuştur. Bunların arasında mevcut kullanılmakta olan hizmet binası ile Kaygara Mahallesi Beşkavak mevkiinde Üzümcü Yolu sokaktaki binasıdır. Ayrıca iki adet selektör makinesi ve gübre dağıtma remorkunu da araç parkına ilave etmişlerdir. Şimdi o hizmetleri yapan büyüklerimizin birçoğu ahirete irtihal etmişlerdir. Ahirete irtihal edenlere Allah'tan rahmet, sağ olanlara ise uzun ömürler diliyorum. Değerli delege arkadaşlarım, bizler burada ilçemiz mahalle ve köylerindeki çiftçilerimizin hak ve menfaatlerini korutmak ve gözetmek için seçilmiş bulunmaktayız. Bu bağlamda sizlere ve değerli çiftçi, çiftçilerimize hizmet için birkaç vaadimi açıklamak istiyorum. Ziraat Odası'nda yaklaşık iki yıldır zirai mücadele ilaçları satışı yapılamamaktadır. Bununla ilgili gerekli çalışmayı yapıp en kısa zamanda satış konusunu aktif hale getirmeyi düşünüyoruz. Çiftçilerimizin yem bitkisi, makine ve ekipman başvuruları dosyalarını ücretsiz bir şekilde hazırlayıp yardımcı olacağız. Siz delege arkadaşlarım, listemize destek vererek bizleri bu kutsal göreve getirdiğiniz takdirde meclis ve yönetim kurulu olarak önceliğimiz yaklaşık beş yıldır Taşkesti'de Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alanı yaptığı gibi buğday ve arpa mahsulünü de çiftçilerimiz Bolu'ya kadar gitmesine gerek kalmadan gerekli girişimlerde bulunarak ilçemize Toprak Mahsulleri Ofisi Ajansı'nı getirmek için çalışma yapacağız. Şu anda Ziraat Odası'nda yapılan hizmetler ve satışların yanında günün şartlarına ve bütçe imkanları doğrultusunda farklı konularda da çalışmalarımız olacaktır. Kıymetli delege arkadaşlarım, Ziraat Odası'nda çalışıp oradan emekli olma hasebiyle edindiğim bilgi ve tecrübelerime dayanarak paydaş kurumlarımızla olan ilişkilerimizle çiftçilerimize daha, daha iyi hizmet verebileceğimi düşünerek bu göreve sizlerden alacağım destekle talip oldum. Sözlerime Son verirken bugün yapılmakta olan genel kurul toplantısı ve organ seçimlerinin ülkemize, milletimize, çiftçilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni eder.
Kurulu toplantısına hoş geldiniz. Ben Mehmet Karacakaya, Karacakaya Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Geçtiğimiz hafta ülkemizde yaşanan doğal afet, afetler hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bir daha böyle bir afetin yaşanmamasına Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Ayrıca odamıza bugüne kadar hizmet eden tüm başkanlarımıza teşekkür eder. Hayatta olanlara sağlıklı ömürler, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinizin bildiği gibi az sonra seçim yapacağız. Bu seçimin neticesinde Mudurnu Ziraat Odası'na dört yıl boyunca yönetecek oda meclisi ve yönetim kurulu belirleyeceğiz. Nasip olur da görev bize verilirse öncelikle Ziraat Odası'nda bulunan toplantı salonunu ve makam odasını çiftçilerimizin kullanımına açacağız. Odaya sizlerin halletmek için geldiğiniz çiftçimizin sıcak ve soğuk havalarda sokak ortasında beklememesi için çiftçilerimize, çiftçilerimizin odası olacak. Tüm çiftçilerimizin zirai ihtiyaçlarını çerçevesinde il ve ilçelere gitmeden Mudurnu'da halledebilmesini sağlayacak tarım market projesini hayata geçireceğiz. Zirai ilaçların tamamı bu tarım market içerisinde satılabilmesi için gayret göstereceğiz. Taşkesti beldemizde bir satış mağazası açarak haftanın belli günlerinde verilecek hizmeti oraya da taşıyacağız. Harman döneminde çiftçimiz ürününü değerinde ve e, zahmetsiz olarak satabilmesi için toprak mahsulleri ofisini Mudurnu'ya kazandırmak için var gücümüzle çalışacağız. Yurt içinde düzenlenen tarım fuarları ilçemiz çiftçimizin katkılarını sağlayacağı bu, bu sayede çiftçilerimizin hem bilgi birikimlerini artıracak hem de teknolojik yenilikler takip etmek olanağını sağlayacağız.
İlçemizin coğrafi koşullarına göre hangi bölgede hangi ürünün daha verimli yetişeceğini konusunda uzmanlarla görüşülüp çiftçilerimizin ürün kalitelerini artıracak kazançlarını yükseltmelerini sağlayacağız. Değerli hazırım, sözlerime burada son verirken şunları belirtmek: Genel kurul sonucunda bize görev verilirse Mudurnu'da Ziraat Odası'nın ne kadar faydalı ve değerli bir kurum olduğunu tüm kamuoyuna göstereceğiz. Bugün birlikte seçim yarışına girdiğimiz tüm aday arkadaşlarıma başarılar diler. Genel kurul, genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Odası'na adayım. Konuşmama başlamadan önce ülkemizi ve bizleri derinden üzen büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Bu büyük afette yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, hayatta olan ve zor günler geçiren vatandaşlarımıza sabırlar diliyorum. Necip milletimizin bu büyük felaketin ve de üstesinden geleceğine canı gönülden inanıyorum. Buradan bugüne kadar Ziraat Odası'nda görev alan meclis üyelerinde hayatta olanlara sağlık, vefat eden başta Yönetim Kurulu Başkanım Hilmi Ayaz'a ve meclis üyelerine Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün huzurunuzda gerçekleştirecek olan Ziraat Odası Başkanlık seçimlerine bildiğiniz gibi ben ve ekibim hazır bulunmaktayız. Ülkemizin nadir coğrafyalarından biri olan Mudurnu'muzda yirmi sekiz yıldır aktif, yirmi iki yıldır Ziraat Odası'na kayıtlı olarak tarım ve hayvancılıkla uğraşarak on iki yıldır da Ziraat Odası Meclisi'nde bulunmaktayım. Bu süre zarfında Meclis Başkan Yardımcılığı, Meclis Başkan ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı gibi çeşitli görevlerde bulundum. Çiftçilikle bizzat uğraşan, çiftçiyi de çiftçinin derdini de bilen insanlarız. Bu nedenle içinizden biri olarak size hizmet etmek için bu göreve talip oldum. Değerli delegeler, seçilmemiz durumunda ilçemiz ve çiftçimiz adına yapacağımız bir takım faaliyetler hakkında sizleri bilgilendirerek takdiri siz değerli delegelerimize bırakacağım. Bir süredir odamızda satışı yapılamayan bitki koruma ürünleri gerekli şartlar sağlanarak odamız bünyesinde bulundurulacak.
Bunların e, yapılamama nedenlerinden bir tanesi de e, kanun nedeniyle e, bazı şartların getirilmesinden dolayı satışı gerçekleştiremedi son bir yıldan beri. Tarımda tohum önemli bir kalemdir ve çiftçimizin talebi doğrultusunda tüm tohum çeşitlerini zamanında ve eksiksiz temin edeceğiz, etmek zorundayız. Odamız bünyesinde mevsiminde sebze çeşitlerinin tamamını bulundurarak çiftçimize kaliteli ve ucuz sebze fidesi temin edilecektir. Yine diğer arkadaşlarımın da e, belirttiği gibi Toprak Mahsulleri Ofisi ile yine Bolu Ziraat Odamızla istişareli olarak e, Mudurnu'muza getirmeyi taahhüt ediyoruz. Getirememiz durumunda yine Ziraat Odası bünyesinde hububat ürünlerimizi almayı Ziraat Odası adına taahhüt ediyorum. Taşkesti beldemizde özellikle Cuma günleri odamız adına satış ve irtibat şubesi kurarak faal çalıştırmayı planladık ve bunu gerçekleştireceğiz. Çiftçilerimiz yem bitkileri dosyalarını arzuhalcilere gitmeden odamız personelleri tarafından ücretsiz olarak yapılacaktır. En önemli noktalardan bir tanesi Tarım Bakanlığı destekli projelere oda olarak başvurularda bulunup alet, ekipman temini sağlayıp çiftçilerimizin hizmetine sunacağız. Oy kullanacak kıymetli delegeler, yeni seçilecek meclise şimdiden başarılar diliyorum. Herkesi saygı ve selamlarımla Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sinan Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi